Tüp mide sonrası besin emiliminde sorun yaşar mıyım?
Yaşamazsınız çünkü mide bir emilim organı değildir. Sadece su ve alkol emilir. Ama besinlerin sindiriminin hazırlık dönemini midede yaşar. Mide bir depolama ve sindirim öncesi hazırlık dönemi içerir. Tüp mide ameliyatı olduğunuzda ya da Roux-en-Y gastrik bypass olduğunuzda yine midenizin bir kısmı kalacaktır ve yeterli asit üretimi olacaktır.
Ameliyat sonrası açlık hissedecek miyim?
Açlık derken tabii ki acıktığınızı hissedeceksiniz. Ama iştah düzeyinizde bir azalma olacak. Saldırgan iştahınızda azalma olacak. Şöyle bir örnek vereyim. Örneğin baklava, tatlıya çok düşkünsünüz. İşte bu noktada ameliyat tüp mide, sleeve gastrektomi grelin seviyesini düşürerek size çok çok önemli bir avantaj sağlayacak. Ama diğer taraftan da eskiden diyelim ki iki porsiyon İskender yerken yarım porsiyon İskender'de dört porsiyon yemiş gibi bir duygunuz gelişecek.
Ameliyat sonrası halsizliğim olacak mı peki?
Tam tersine halsizliğiniz geçecek. Çünkü obezite bir kronik enfeksiyondur. C R P'si bazen, bazen değil çok sık obezlerde yükselir ve neden araştırır? Aslında tek nedeni obezitedir C R P yüksekliğinin. Çünkü C R P bir kronik enfeksiyondur.
Son olarak tüp mide ameliyatı sonrası ömür boyu vitamin kullanacak mıyım?
Ee, gerçekte tüp mide ameliyatı sonrası vitamin kullanımını bir yıl öneriyoruz. Ama zaten hastaların önemli bir kısmı obeziteyle birlikte örneğin D vitamini eksikliği, kadınlarda demir eksikliği zaten oluyor ve günlük kullanımına ihtiyaç duyuluyor. Özellikle Türkiye'de kadınların yüzde otuz beşinde demir eksikliği var. Sonuç, ameliyat sonrası tüp midede biz bir yıl boyunca multivitamin veriyoruz. Sadece bir e, adet e, drajede bütün multivitaminleri alıyorsunuz ve bunu bir yıl öneriyoruz. Sonrasında ihtiyaç varsa o eksikleri kapatıyoruz. Düzenli bir hayat boyu vitamin kullanımı şartı yok.